Yayın hayatımıza bugün itibariyle başladık.
Edirne'de yeni bir yerel gazete daha yayın hayatına başladı. Günlük olarak çıkacak olan Edirne Postası gazetesi Edirne'nin onuncu yerel gazetesi oldu. Gazetenin imtiyaz sahibi Arzu Özdemir, Yazı İşleri Müdürlüğü görevini de Yavuz Göktaş üstlendi. Yazı İşleri Müdürü Yavuz Göktaş, bugünden itibaren yayın hayatına başladıklarını belirtirken Edirne halkına farklı bir gazete sunmak istiyoruz dedi.
Edirne'de günlük olarak yayınlanan onuncu gazete olarak yayın hayatımıza bugün itibariyle başladık. Bugünden sonra Edirne'de sesimizi duyurmak, insanların, halkın dile getirmek istediklerine yer vermek istiyoruz gazetemizi. Ee, ben yirmi yıldır bu meslekteyim. Arzu Hanım zaten on iki yıldır bu meslekte. İkimiz de bu meslekte uzun yıllar çalıştık, çaba verdik. Bugün itibariyle kendi yerimizde hizmet vermeye başladık. Kendi gazetemizde e, halka yakın olmaya çalışacağız.
Gazetenin imtiyaz sahibi Arzu Özdemir ise onuncu yerel gazete olarak yayın hayatına başladık. Biz ikimiz de işin mutfağından geliyoruz. Bu bizim en büyük avantajımız şeklinde konuştu.
Yavuz Bey'in belirttiği gibi onuncu gazete olarak yayın hayatımıza başladık. Ee, diğer gazetelerden farkımızı ben belirteyim. Ee, biz ikimiz de işin mutfağından geliyoruz. on ve yirmi yıllık deneyimlerimizde. Ee, bu çok büyük bir avantaj. Bu avantajı kullanarak e, gazetemizi e, farklı bir hale getirmeyi hedefliyoruz. E, vatandaşlarımızın e, desteğiyle, halkımızın e, verdiği destekle çok iyi yerlere geleceğimizi belirtebilirim. E, okurlarımız bize ayrıca internet üzerinden de ulaşabilir. w w w nokta edirne postası nokta org adresinden haberlerimizi güncel olarak takip edebilirler.